Aydınlık Dergisi bu haftaki sayısında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu arasındaki telefon görüşmesini yayımladı. Melih Gökçek telefon konuşmasında Burhan Kuzu'dan Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz kırkıncı maddesinin değiştirilmesini istiyor. Bunun için de milletvekillerini fitillemeyi öneriyor. Hatta Gökçek işi o kadar ileri götürüyor ki belediye başkanlarına dokunulmazlık verilmesini bile öneriyor. Şimdi o ses kaydını getiriyoruz ekranlarınıza.
Tabii.
iki yüz kırktan yargılıyorlar beni şimdi. iki yüz kırk dediğiniz kanunda sayılmayan haller.
Ee, tabii
Ben ne bileyim kanunda sayılmayan hallerin şey olduğunu abi ya.
iki yüz, iki yüz kırk demek çorba madde demektir. May-, maydanoz gibi bir şey istedi, herkesi mahkum eder.
E işte abi. Aynen.
Aydınlığın son sayısında tam metni yayınlanan bu ses kaydıyla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in hakkında dava açılır açılmaz kanun değiştirtmek için harekete geçtiği ortaya çıktı. Melih Gökçek hakkında iki bin üç yılında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz kırkıncı maddesi gereği görevini kötüye kullandığı suçlamasıyla dava açılmıştı. Telefon konuşmasında Melih Gökçek, Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu'dan kendisine yargı yolunu açan yasa maddesinin değiştirilmesini, öngörülen cezanın hafifletilmesini istiyor. Gökçek'in niyeti hapis cezası yerine para cezası alarak davadan kurtulmak. Burhan Kuzu da bu isteği haklı buluyor.
Bir, abi şunu yapamaz mısınız? Yani bu iki yüz kırkı üç aydan altı aya indiremez misiniz abi ya?
Cezasını mı?
Evet.
O zaman faydası ne olur ki olunca?
Abi üç, üç aydan altı ay olunca belediye başkanları bu cezayı alıyor, paraya çevriliyor, belediye başkanlığı süresi de gitmiyor.
Ha.
Mahkum olup içeriye atsa iki ay gidip yatıp çıkıp ondan sonra geliyorsun tekrar işine devam ediyorsun.
Hmm. Hmm. üç altı arası diyorsun. Olabilir. O şu an ne kadar onun şeyi ki?
E işte bir seneden üç seneye.
Çok.
E tabii çok abi, o kadar saçma ki adam bankayı soyuyor üç sene.
Çok. Şimdi onunla alakalı. Hmm.
Ben e, iki yüz kırktan keyfi muameleden şundan bundan üç sene. E olur mu böyle bir adalet?
Burhan Kuzu konuşmada yüz kırk milletvekilinin kendisine dava dosyalarını verdiğini, bunlardan altmışa yakınının Gökçek'in davasıyla aynı olduğunu anlatıyor. Bunun üzerine Gökçek, Kuzu'dan bu milletvekillerinin listesini istiyor ve şöyle diyor. Hangisi varsa bir bana çıkartsana, ben onları bir fitilleyeyim.
Şu anda bizim bana gelen yüz kırk dosya var milletvekillerinin.
Evet.
Aşağı yukarı elli küsür altmışa yakını neredeyse bu, bu üç yüz kırk.
Abi bu iki yüz kırkı ben milletvekillerinin hepsine hangileri varsa bir bana çıkartsana, ben onları bir fitilleyeyim.
Valla ben sana listesini vereyim onu.
Abi bir zahmet abi ya. Ben onları bir fitilleyeyim de üç aydan altı aya indirelim bunları.
Onları doğru doğru o işte onun üzerinde durmak lazım.
Peki Gökçek'in deyimiyle milletvekilleri fitillenince ne olacak? Konuşma şöyle devam ediyor.
Tamam.
Orada icabında iki yüz kırktan yargılanan milletvekilleri gidip komisyonda konuşabilir.
Konuşsunlar arkadaş, bunlar izafi konu.
Diyebilir ki bu nedir ya?
Bu böyle ceza mı olur desinler.
Bilhassa belediye başkanları için çok zor bir ceza o.
Tamam abi, ben onun bir kulisini iyice de yaparım. Şimdi ortalığı kaldırırım. Sen o listeyi ver bana.
Onu, onu veririm veririm onu bir ara bir şey yapalım.
Konuşmanın gerçekleştiği dönemde Anayasa Komisyonu'nda milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması tartışılıyor. Burhan Kuzu dokunulmazlıkların kaldırılmasına anayasal hak diyerek karşı çıkıyor. Melih Gökçek ise işi bir adım daha ileri götürüyor ve belediye başkanlarına da dokunulmazlık verilmesini istiyor.
Bu hafta bizim bu dokunulmazlıklar var. On, vallahi hep biz dönem sonuna bırakacağız.
Ne yapıyorsunuz abi dokunulmazlığı?
Onunla mı uğraşacağız? Ne yapacağız ya?
E tabi bırakın abi, boş verin.
Şimdi bunlara güvenilmez.
Tabi abi boş verin siz.
Bizim arkadaşlar suçum yok, suçum yok. Ya suça bakan nerede kardeş?
Bravo işte meseleyi çözmüşsünüz.
Suça bakan nerede dedim ya. Allah kaldırıp atacak seni adam. Bahane arıyor zaten. Ya sen anayasanın verdiği bir hakkı niye kullanmıyorsunuz?
Tamam doğru abi. Tabi tabi.
Seçilemezsen git yargılan.
Tabi. Ben de diyorum ki biz belediye başkanlarına da verin aynı yetkiyi.
<laughs> Doğru.
Vallahi niye vermeyeceksiniz abi?
Tabii.
Melih Gökçek Burhan Kuzu konuşmasının tamamı aydınlık nokta com nokta tr adresinden dinlenebilir.